CHP Genel Merkezi'nde bir yandan değişim çağrısı, bir yandan da kurultay ve yerel seçimler derken yoğun bir gündem var. Değişim çağrılarıyla yerel seçimlere gidecek olan CHP'de öncelikli gündem kurultay. CHP'nin yerel seçimlerde yarışa girecek belediye başkan adayları kurultaydan sonra oluşacak yeni parti meclisince belirlenecek. Ancak Kılıçdaroğlu'nun adayları belirlemede elini ağır tutmasının nedeni olarak kurultayda kendisine muhalif çıkacak isim ve bu isimlerin destekçilerini görmek istemesi olarak değerlendiriliyor. Kılıçdaroğlu'nun her ne kadar demokrat bir partiyiz, her görüşe saygı duyarız dese de kendisine muhalefet eden isimleri aday yapmayacağı belirtiliyor. Kasım ayı başında kurultayını yapması beklenen CHP'de partinin kuruluş yıldönümü olan 9 Eylül'de sembolik bir parti meclisi toplantısının gerçekleştirilmesi öngörülüyor. Kurultay tarihi kararının alınacağı esas parti meclisi toplantısının ise Eylül sonu ya da Ekim ayı başında yapılması bekleniyor.